Biliyorsunuz biz e, yoğun bir seçim süreci geçirdik. Hem biraz seçimde e, yapmış olduğumuz çalışmalarla alakalı hem de önümüzdeki süreçle alakalı e, bugün Arnavutköy'deki yerel basınımızla bir toplantı ihtiyacı duyduk. Bu anlamda e, sizlerle bir basın toplantısı yapmak istedik. Aramızda Yeşil Sol Parti Arnavutköy İlçe Eş Başkanımız Sayın Menekşe Gökçe var. Yine aramızda Halkların Demokratik Partisi Eş Başkanı Sayın Zahide Elalmış e, var. E, yine aramızda Ağrı Milletvekilimiz, önceki dönem Ağrı Milletvekilimiz Sayın Halil Aksoy var. Yine aramızda bir önceki dönem Muş Milletvekilimiz Sayın Burcu Çelik var. Yine aramızda e, bu on dört Mayıs seçimlerinde İstanbul üçüncü Bölge Milletvekili adayımız Sayın Avukat Mehmet Şerif Öner var. Bu anlamda e, ben öncelikle Arnavutköy ilçesi adına Arnavutköy'de seçim sürecinde e, ev ev kapı kapı dolaşıp demokrasi için, Yeşil Sol Parti için çalışma yürüten bütün halkımıza teşekkür ediyorum. Seçim günü gelip sandıklara sahip çıkan, e, okullara sahip çıkan okul sorumlularımıza, sandık sorumlularımıza, mahalle gençliklerimize, kadın arkadaşlara hepsine teşekkür ediyorum. Yine seçim günü demokrasi için faşizmin bütün zorluklarına karşı Arnavutköy'de sandığa gidip yirmi sekiz bin üç yüz on kişi Yeşil Sol Parti'ye destek veren, o mührü basan hepsinin ellerinden öpüyorum. Hepsi demokrasi için e, oyunu Yeşil Sol Parti'ye verdiği için, bir oyu Yeşil Sol'a, bir oyu Kemal Kılıçdaroğlu'na verdiği için hepsine teşekkür ediyorum. Bizim işimiz bitmedi, yeni başladı. Bu hafta da aynısını on dört Mayıs'ta ne yaptıysak bütün halkımıza, bütün annelerimize, bütün gençlerimize, bütün sandık görevlilerimize, okul sorumlularımıza çağrımızdır. on dört Mayıs'ta nasıl, hangi coşku ve inançla sandığa gittiysek tekrar aynı coşku ve heyecanla yirmi sekiz Mayıs'ta da sandığa gidip bu tek adam faşizmini devirip bunun yerine barışı, kardeşliği, demokrasiyi inşa etmek için bütün halkımızı tekrar e, davet ediyorum. Tekrar aynı coşkuyla hem çalışmaya hem seçim günü gidip aynı coşkuyla oyunu kullanmaya hem de demokrasiye sahip çıkmaya davet ediyorum.
Neden değişim olmalı? Çünkü ekonomik olarak artık tarifleyemediğimiz dünya neoliberal politikalarının neden olduğu, bir bütün dünyanın tamamını etkilediği fakat Türkiye gibi gelişmekte olan, hatta ne yazık ki artık standartları değerlendirdiğimiz zaman geri kalmış ülke statüsünde bulunan ülkelerde neoliberal politikaların, yani canavarlaşmış kapitalizmin etkilerinin çok daha derin olacağını öngörüyoruz. Bizler bunu en derin şekilde yaşıyoruz. Bugün sokağa çıktığımızda, markete gittiğimizde başta kadınlar olarak Evinde bir tas yemeğini o gün çocuğuna, diğer aile fertlerine sunabilmek için var gücüyle mücadele eden kadınlar olarak söylüyorum. Derinleşen ekonomik krizin ağır sonuçlarına ilk önce hane içindeki kadın ve hane içindeki aile zaten ne yazık ki sonuçlarına katlanıyor. Ve elbette ki bütün bir ülke olarak bugün Türkiye'de ne yazık ki hem iç hem dış yatırımların durdurulmuş olması, gerçek anlamda ülkede ne yazık ki adaletin, insan haklarının olmamasıyla orantılıdır. Bunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Değişim bu yüzden olmalı. Bu sürede, bu süre zarfında emin olun ki zengin daha çok zenginleşti, yoksul daha çok yoksullaştı. Bu anlamda bu sürecin en önemli parametrelerinden biri elbette ki ekonomik krizdir. Ama buna sosyal kriz, buna iş hayatlarımızdaki ne yazık ki krizler, buna birlikte yaşama umuduna dair olan umutsuzluk, buna gençlerimizin bir sonraki güne umutla uyanamamasını eklemek zorundayız.
Neden Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyoruz? Yani e, Kemal Kılıçdaroğlu'nu desteklememizin amacı, gayesi Kemal Kılıçdaroğlu'yla yaptığımız pazarlıklar mı? E, Yeşil Sol bu yüzden mi Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyor? E, hayır tabii ki. Her ne kadar medyaya e, bu şekilde yansıtılsa da defaten söyledik, yine söylüyoruz, söylemeye devam ediyoruz. E, biz Yeşil Sol olarak belirlediğimiz, kendi partimizin belirlediği strateji çerçevesinde biz Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyoruz. Biz tek adam e, rejiminin devam etmemesi için Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyoruz. Biz bu ülkeye gerçek anlamda adalet gelsin diye Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyoruz. Bu ülkede enflasyonun durması için, işsizliğin sona ermesi için biz destekliyoruz. Çünkü biz çözümün e, bu olduğunu düşünüyoruz Yeşil Sol olarak. Tek adam rejimiyle ülkenin geldiği durum hepimizce malum. Maalesef ki ben de bir hukukçuyum, avukatım. Bir hukukçu olarak ülkemizin hukuk ve adalet anlamında geldiği nokta çok net bir şekilde ortada. Yani maalesef ki tarafımız, o tarafı olduğumuz uluslararası sözleşmelerin gereği dahi olan A İ H M kararları uygulanmıyor.
İşte bir takım keyfi uygulamalar, kayyum atamaları ve buna benzer bir sürü farklı hukuksuz ve adaletsizlikler olduğunu, olduğunu net bir şekilde bu ülkede görebiliyoruz. Biz artık bunların gerçek anlamıyla son bulmasını istiyoruz.
Bir başka deyişle karşımızda iktidarda olan bir örgütlü kötülük var. Onun uzaklaştırılması lazım. Birinci turda doğrusu Türkiye Demokrasi Güçleri bunu durdurdu. Ama ikinci turda bunu uzaklaştırması gerekiyor. Bu nedenle Cumhuriyet'in yirminci yüzyılında gerek devletin gerek de Cumhuriyet'in demokratikleşmesi için bir çaba içerisinde olmak lazım. Bunu kim yapacak? Bu sistemden zarar gören bütün kesimler bir araya gelmek suretiyle bunu yapacaklar. Bunu söylerken şunun anlaşılmasını istiyorum. Bir örgütlü kötülük var ve bu örgütlü kötülüğün yapmış olduğu şeyler artık sistemin yürütülemez, sürdürülemez bir noktaya geldiğini gösteriyor. Bunu biz restorasyonlarla da ortadan kaldıramayız. Restora-, restorasyon derken şunu kastetmek istiyorum. İşte bir örgütlü kötülük var şeyde, e, Cumhur İttifakı'nda. Bir de Millet İttifakı var veya işte Altılı Masa denilen şey var. Bu ise bu sistem içinde sistemi sürdürülebilir bir hale getirmek için restorasyon amaçlı bir araya gelmek istiyor. Ama gönül ister ki bu milliyetçi kışkırtmaya ve ırkçılığa karşı da bir tutum içerisinde olsun. Fakat her ikisinin bazı ortak özellikleri olmuş olmasına rağmen öncelikle uzaklaştırılması gereken bu özgürlük e, düşmanı, demokrasi düşmanı, hak ve özgürlükler düşmanı, adaletsizliğin temsilcisi, Cumhur İttifakı'nın başının uzaklaştırılmasıdır.